Merkezlerimize misafir olan kullanıcılarımız güler yüzlü ekibimiz tarafından karşılanıyor. Alanında uzman ve deneyimli personellerimiz kullanıcımızın ihtiyacına en uygun çözümü sunabilmek için görüşmeler gerçekleştiriyor. İhtiyaçların tespitinin ardından ölçü alma aşamasına geçiliyor. Kullanıcımızın ihtiyacı ve talebi göz önünde bulundurularak tespit edilen ürünlerin montajı titizlikle tamamlanıyor. Kullanıcıya özel olarak oluşturduğumuz protezlerimizin rehabilitasyon süreçleriyle dinamik yürüyüş analizleri, üç D lazer postür ve hareket analizi egzersiz istasyonlarımızda gerçekleştiriliyor. Deneyimlediği hizmetin konforunu yaşayan kullanıcılarımız hayatına kaldığı yerden devam etmek üzere merkezlerimizden uğurlanıyor. Hayata kaldığın yerden devam et.